Arkadaşlar merhabalar. Çok güzel, kolay örülebilen tığ işi bir modelle geldim. Böyle baktığınızda sanki bunu şişle örülmüş gibi görebiliyorsunuz. Kendini bu şekilde gösteriyor. Ama tığ işi ve çok kolay. Bundan istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Hırkalar, yelekler, hatta erkek süeterleri, boyunluklar, her şey yapabilirsiniz. İpim ince ama ben ince olduğu halde bir kalın tığla yaptım bunu size örnek olarak. İpi ne kadar ince tutarsanız tutun, tığı kalın kullanın arkadaşlar. Daha böyle yumuşak ve biraz daha ince iplerde delikli bir örnek olarak önümüze geliyor. Zincirlerimi çekiyorum. Evet, ipim çok kalın değil ama tığım çok kalın. Bu şekilde bol bol bir zincir çekiyorum. Şimdi örnek amaçlı biraz çekeyim. Şu boyutta bir zincir yeterli şimdilik. Şöyle yapıyoruz. Zincir boyunca bir üzerine alıyorum. Zincir boş bırakıp bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sık iğneden sonra hemen yanına iki tane yalancı trabzanımı yapıyorum. Üzerine aldım. Aynı yere bir yalancı trabzan daha. Şimdi bir tane atlıyorum. Bir zincir atladım. Bir sonrakine sık iğne ile giriyorum. Tekrar hemen yanına iki tane aynı yere yalancı trabzanımı yapıyorum. Bir boşluk, tekrar bir sık iğne. Evet, bu zincirimi bu şekilde gidiyorum. Çok basit. Bir kere daha yapalım. Tekrar edeyim. Sık iğneden sonra iki tane yalancı bir trabzan yapıyorum ve aynı yere bir sonrakinde bir zincir bırakıp sık iğnemle devam ediyorum.
Yanına iki tane yalancı, bir yalancı birer trabzan, bir boşluk, bir sık iğne. Hemen yanına aynı zincire iki kez yalancı trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde gidiyor. Evet, zincirimizi bu şekilde devam ediyorum. Şimdi dönerken bir zincir çektim. İlk kısma üzerine aldım. Yalancı trabzan. İkinci yalancı trabzanı yine aynı yere batarak yaptım. Bir boşluk, bir sık iğne, hemen yanına iki kez yalancı trabzan, bir boşluk, bir sık iğne, hemen yanına iki yalancı trabzan. Aynı yere batıyorum. Bir boşluk, bir sık iğne, hemen yanına iki tane aynı yere yalancı trabzan, bir boşluk, tekrar sık iğne, hemen yanına iki tane yalancı trabzan. Örneğimiz hiç değişmeden bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Hemen şurada da tekrar devam edeyim. Örneğimizin üzerinden. Şimdi iki tane yalancı, iki yalancı trabzan, bir boşluk, bir sık iğne. Hemen yanına iki tane yalancı trabzan, bir boşluk, bir sık iğne. Bakın bu şekilde örneğimiz çok basit. İstediğiniz iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sık iğne, bir boşluk, şöyle kenardan bir sık iğnemizi aldık. Evet, örneğimiz bu şekilde. Arkası farklı. Önden bakılınca da böyle şöyle küçük çiçekler tarzında bir model oluşuyor bakın.
Bir zincir çektim. Hemen yanı başına 1 2 yalancı trabzan, bir boşluk sık iğne yapıyorum. Tekrar tekrar yanına 2 yalancı trabzan, bir boşluk, bir sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. Örneğimiz bu kadar. Yelekler, kazaklar, hırkalar, her şey olabilir. Evet, sizlere pratik, kolay, güzel örnekler sunmaya çalışıyorum. Umarım bu örnek de hoşunuza gitmiştir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tekrar güzel örneklerde, değişik sunumlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalınız, sağlıcakla kalınız.